Merhaba, hoş geldiniz. Bugün meyve sevenler için çok güzel bir tatlım var. Özellikle mevsimi geçmeden ahududu ve vişnenin yapmak istedim. Eğer siz de yapmak isterseniz dondurulmuş olarak alıp yapabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle hamurunu yapacağım. Tereyağımızı koyuyorum kasemize. Un şeklinde bir hamur elde edeceğiz. Kum şeklinde daha doğrusu. Yavaş yavaş. Ben elimde yapmak istedim. Herkesin evinde yapacak alet olmayabilir. Yaklaşık üç dakikadır hamurumu yoğurdum. Normal hamur gibi kıvamında olmayacak. Şu şekilde kum gibi olacak. Hamurum da hazır olduğuna göre tatlımı yapmaya geçebilirim. Öncelikle vişne ve e, ahududularımı yerleştireceğim en alta. Bu arada fırınımı hamur yoğurmaya başladığım zaman açtım. yüz seksen derecede. Fırına dayanıklı cam kaselere koyuyorum. Üzerine fındık kırdım. İncelttim biraz. Fındığımızı koyalım. Şeker koyuyorum üzerine. Toz şeker. Şöyle elimle. Evet. Çok az da tarçın, sevmeyenler koymayabilir. Çok az. Artık üzerine hamurumuzu da koyabiliriz. Crumble'larımı hazırladım. Ee, fırınımda ısınmışken e, hemen fırına verebilirim. otuz kırk dakika arasında pişecek. Üzeri kızardığı zaman anlayacağız piştiğini. Vişne ve ahududulu crumble'larımı pişirdim. kırk dakikada pişti benimki. Sizin fırınınız farklılık gösterebilir belki. Üzerleri kızarana kadar siz de pişirin. Biraz ılıdıktan sonra servis edeceğim. Crumble'ım ılıdı artık. Dondurmamızı da kaymaklı bir dondurmayla servis edeceğim.
Vanilyalı bir dondurma da olabilir. Nasıl arzu ederseniz. Afiyet olsun diyorum şu anda yapanlar için. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için e, abone olabilirsiniz. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.